Aynı şeyi söyleyeceğim.
Kısmı direkt keseceğim.
Hayır. O AHD Gang geldi adamım. ADHD Gang'miş ama.
What a save. Ya.
Oha. Aga bok gibi oynuyoruz ya, biz bir daha oynamayalım bu arada. Ne oldu oğlum bize bir anda? Sadece adam patlatıyoruz bu arada, onu fark ettim bu arada. Harbiden ya, bir daha oynamayınca.
Oynamayalım bence de.
Allah kahretsin, kendi kaleme gol atacağım.
Oo.
<laughs> Ez ya.
Gol ya, mükemmel.
Ben
Of.
Oo chat. What a save, what a save.
Ez bu arada.
Yok atacağım ben, izleyin. Bana sal. Bekle dur.
Hadi comeback geliyor, 10-0 yeneceğiz.
Bekle, ben gol atacağım beyler. Beyler ben atacağım gol. Bak bu 3 dakikada bak comeback geliyor, izle. Bekle dur. Gelecek yani. Gelecek, bekle. Size yardım ederseniz gelecek. Allah kahretsin. Ya salak! Salak herif.
Ya.
4 golle kendi kalemize attık ya. Aptal mısınız? Ya hayır ya, forvet yok. 3.
Bu maç yok.
Bak Allah kahretsin sizi ya. Vallahi oyunu.
Bu maçı direkt koyma.
Evet direkt koyma bu arada. Bekle bak geliyor geliyor. Allah kahretsin. Oo. Bekle, bir tane daha feed tatlısı istiyorum abi. Bir tane daha feed tatlısı geliyor mu?
Aynen.
Hayır. 5 gol atarsam LeBron feedlerini yiyor muyum?
Bekle bak geldi gol. İzle. Bak gördün mü? He.
Kolay ya.
Kolay ya. <laughs> Her şey sıfır. 2 puan sadece. Kolay ya. Topa dokundu.
Geldi.
O orta orta orta. Allah kahretsin. O Sigma bak bir kere daha topa dokundu. Bekleyin. Adamları patlata patlata götürüyorum. Allah ekber.
Havada uçuyorum.
Bekle bir şey olmaz bir şey olmaz. O kes. A. Ya ne bot adamsınız ya. Vallahi gol yiyeceğiz şimdi sizin yüzünüzden ha. Kanka ya. Evet ya. Geliyor. Bak bak bak. Dur. Aga biraz eğle... Ya oğlum biraz bağırın bir şey yapın amına koyayım ya. Bu nasıl video?
Yani
Çaylı bir video çekiyoruz şu an. Hayır konuşmanızdan bahsediyorum.
umurumda değil. Sadece bir
Hayır konuşmanızdan bahsediyorum ben. Ya çok sakin konuşuyorsunuz. Biraz. Aga ne yapıyorsun? Aga dokunurum ben size.
Şu an vuramadım, bana ne yapıyorsun diyor yani.
Ha. Allah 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 Allah. Beyler yetişiyorum. O. Sigma bak S. Buradan introm bitti. Aa kanka ez ya.
Karşıya Lionel and Adrian var. Adrian. Oh.
Ez.
No. Ya Zenci Mert ya 22 puan. Aa, kanka ya. Benim povumdan izlesinler değil mi?
Of ez.
Ama ben tuttum. Mesela buna vuramadım. Aa, adam da vuramadı. İyi kalpli insan. Bekle kardeşim bak orada açtım. Uç uç uç. No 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 no. Aaaa! Aga ya bak comeback atacaklar, göreceksin sonra niye öyle bir şey yaptın.
Ya umurumda değil yenilgi.
Hayır. O Sigma oha. Oha gol attı chat.
Ez.
Sigma konuşmuyordu.
Tabii.
<laughs> Oo 172 puan oldu, 172. Bak şimdi bak burada da geliyor. Birini vurun. Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Sus Mustafa.
Ya zenci ya.
Ya ne diyorsun ya?
<laughs> Pardon. <laughs> Hayır.
İyiyiz ya.
Ya bak.
Yendik ya, yendik ya.
Bak <laughs> Mert'e bak ya, duvara kafa atıyor bu arada.
Ya bot vs bot oynuyoruz.
Duvara kafa attı.
Kolay.
<laughs> Aga.
Oo.
Aga. Aga uçuyorum. Aga ne oluyor?
Yendik ya, kolay bir şey.
Es. Nereden bu arada?
Gram zorlamadım. 5-0 yendik.
Es. <laughs> Ya LeBron Feed kazandı adamım es. Ey ta. Nigger, nigger, nigger. Bilmiyorum ya. Bekle bekle. Vurdum o topa. Bir daha vuracağım. Ananı satayım. Ya dayı ya biraz Mert vursun ya. Mert oğlum ne yapıyorsun?
Easy.
Mert sen nereye gidiyorsun ya? Mert'e bak kanka.
Nitro almaya gidiyorum, siz topu vermişsiniz adam, benim suçum yok.
Taklar atıyor reis. Merak etmeyin. Ben taşıyorum.
Tamam.
Al orta. Merak etme o gol olmayacak. Ha? Yo. Öyle bir şey yok. Yok öyle bir şey. Bizim de bir sevdamız var yani. Hayır. Hayır aga. Aga ne yapıyorsunuz aga? Aga. Aga bok gibi oynuyoruz cidden ya.
Ya sorduk mu?
Oynuyoruz dedim ama.
Hayır sorduk mu işte. Umurumda değil.
Oo Sigma oha. Oha. Vay ama. Yetenekli adam ya. Oo. Bak bak şimdi o da gole gider o. <laughs> Peki dur. Ben de o top abi. Evet. Bak o ortadaki bende ama. <laughs>
Evet. Hayır.
Hayır golümüze ez demek zorunda adam. Sigma olduğu için.
Görüyor musun? Bak bak. Bak bak. Bak bak görüyor musun bak. Her havadaki topa vuruyorum bak. Bak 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 görüyor musun asiste?
Ya çalma değil sanki gol girecek ya. Ay.
<laughs> Aynen bu girecek. Top bir anda falso alacak aga. Mert işte ya. Çalıyor aga her boku.
Değil.
Hayır bak yok öyle. Bekle bekle gol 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 gol. Ananı satayım.
Oy. Oy.
Mert koş Mert bas bas. <laughs> Mert ne
Nick beni fırlatıyorlar.
Mert oh my god. Aa!
Easy. Kolay. Ya Tuhan ne bot ya. Emir'le taşıyorsun maçı. Aa, bacağım.
Oha.
Oo, felç girdi bacağım.
Ne oluyor? Aa! <laughs> Ahladı orada.
Bacağım kırıldı. Gerçek hayatta kırdım ya. Öyle bir vurdum ki aa bacağım acıyor.
<laughs> Öyle vurdu ki gerçek hayatta uygulandı o. Oh. S.
O bacağım kırıldı. Felç geçiriyorum. Felç geçiriyorum yani.
Hadi. Allah. Helal lan.
Hayır.
O ne güzel olur he. Değil mi? Epic'ten sonsuz ban yemek. Değil mi Mert?
Yiyemem ki.
Hayır. No.
Of.
<laughs> Comeback gelecek aga. İzleyin. Comeback gelecek, bekle. Gelecek o comeback. Bu comeback gelecek aga. Nice bomb plan damn.
Aynen.
Allah kahretsin ya. Ölsün bu adam kanka. Oha Sigma. Ne yaptı lan? Ne yapıyor oğlum bu adam? <laughs> Hayır. Açtım bak, Emir'i açtım bak, Emir nereye gidiyor ya?
Nick.
<laughs> No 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 no, ben bunu FF veririm. Ay, ay, FF vermeyin. Lan vermeyin. Lan hayır.